Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Kitaplarımı ve yeni aldık, ders kitaplarımı ve yeni aldıklarım bir şeyleri göstereceğim. Şu aldıklarım, şu da ders kitaplarım. Burada da ben varım. Aynı zamanda kız. Ben şimdi sizlerle birlikte her şeyimi göstereceğim ve okul başlamadan önce ben bir şeyler daha almıştım. Kalem gibi bir şeyler. Defterim de vardı. Ben o zaman hemen göstereceğim ve bu arada bir şey daha söyleyeyim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın, tamam mı? Çünkü 87 aboneyim. İnşallah 1000 yani 100.000 abone olurum ya da 1 milyon abone olurum inşallah. O zaman başlıyoruz arkadaşlar. Abone olduysanız başlıyoruz. Bakın. Şimdi ilk önce yeni aldıklarımı göstereceğim. Yeni aldıklarım bugün aldıklarım. Okul başlamadan önce de ben size ders kitaplarımı bunu gösterdim ve ders kitaplarımı geçeceğim. Ders kitaplarımı bitirdikten sonra okul başlamadan önce aldıklarımı göstereceğim. O zaman şimdi başlayalım arkadaşlar. Şimdi bu şöyle göstereyim hemen. Telefonuma bir şey oldu, onu göstereyim. Böyle bir matematik hocamız cetvel takımı istedi. Bunun içinde bir tane, adını siz söyleyin. Bunun içinde bir kalem var. Bunun bir yerine şey koyuyorsunuz arkadaşlar. Adını siz söyleyin. O zaman ben bakayım. Pergel. Bu pergel arkadaşlar. Bunun neresine koyuyordunuz bilmiyorum. Şurasına koyuyordunuz, tamam mı? Şu siyah yerine kalemi. Kalemi oradan böyle sırıtıyorsunuz. Öyle işte bir şey. Bunun yanında işte böyle cetvel var. Bunlar şimdi bilmiyorum. Onlara bir bakalım. Buraya yazmıyorum. Neyse. Yani bu çizim seti. Bu çizim seti. Cetvel takımı bu oluyor. Bunu şöyle koyayım. Şimdi öbürlerimizi şu an yine aldıklarım daha var yine. Şimdi şunları da göstereyim. Bu da benim böyle adını siz söyleyin. Bunu ben yeni aldım. Bugün aldım daha doğrusu. Bunu ben şey yapacağım. Bu kaç yaprak? 60 yaprak arkadaşlar. 60 yapraklı bir defterim var. Bunun Ne diyorlardı? Temel dini bilgiler defterini yapacağım. Bunu temel dini bilgiler defteri yapacağım. Hoca dedi. Sonra yine yazılacaklarım da var. Bu arada bu da 60 yapraklı çizgili defterim. Bunu da din güldürü defterimi yapacağım. Bunu da hocamız dedi. 60 yapraklı bu da. Bildiğiniz gibi böyle işte. Böyle. Bu da böyle arkadaşlar. Yine aldıklarım var. Bekleyin. Bekleyin hemen. Benim bir tane daha cetvelim var. Ama o eskidiği için, yani böyle eskidiği için ben onu 4. sınıf mı diğerlerde 3. sınıf mıydı bilmiyorum. Yalan olmasın, 3. sınıfta ben o cetvelimi almıştım ama o eskidiği için ben onu kullanmıyorum. İşte onun yerine yeni de cetvel takımı aldım. Şimdi öbürlerini gösterelim. Şimdi defterimi gösterdiğime göre böyle bir tane bölmeli. Böyle bölmeli bir dosyamız var. Bunu da hocamız dedi. Evet, bölmeli kürüklü dosya. Bakın. Bölmeli kürüklü dosya. Bunu ben mavi aldım. En sevdiğim renk. Böyle koyalım. Bu bitti poşetimiz. Bu bitti. Bu poşetimiz bitti. Şimdi ise ders kitaplarımıza geçelim. Bekleyin. Ders kitaplarımızı da bugün verdiler arkadaşlar. Hemen o zaman ders kitabımı göstereyim. Ben bu arada 6. sınıfım arkadaşlar. Bakın şurada da 6. sınıf yazıyor zaten. Bu birinci kitabımız matematik. Böyle matematik. Bundan ödev verdi. Bugün sizlerle birlikte yapmayacağız. Yapmayacağız. Ben bunu ben ödev vlogumu dün attım. Dün attım ödev vlogumu. Bugün de kitaplarımı gösteriyorum. Bu da gösteriyorum. Çantamı gösteriyorum vlog. KİTAPLARIMI GÖSTERİYORUM bak işte. İşte gördüğünüz gibi bu matematik. 6. sınıf birinci kitabım bu. Yani ödevlerimi de videodan sonra yapacağım. Bu din güldürü ahlak bilgisi 6. sınıf. Bu da böyle. Böyle. Böyle arkadaşlar. Bu da gördüğünüz gibi böyle. Böyle. Şimdi bize temel dini bilgiler ders kitabımızı vermedi arkadaşlar. Çünkü bütün okullara, sınıflarımıza dağıttıkları için bize kalmadı arkadaşlar. Bize okul yazmış şeye. Bize getirecekler. Allah izin verirse. Şimdi öbürlerini bunları yine göstereceğim. Yine var. Temel bilgi senin bilgileri inşallah yarın alabiliriz. Şimdi böyle yine var. 11 tane kitabım var. Temel dini bilgilerimde gelirse 12 tane oluyor.
Böyle bu da birinci kitap. Türkçe 6. sınıf. Türkçe birinci kitabım bu da böyle. Nasıl? Bu da böyle. Sonra böyle bir tane 6. sınıf yine gördüğünüz gibi müzik kitabı var. Arkadaş defterinin iki tane ders kitabı var. Çok güzel kokuyor. Nasıl diyeyim ben? Sanki kahve kokuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da müzik 6. sınıf. Bu sadece hiçbir iki değil. Bu birinci kitap oluyor ama ikinci kitabı yok. Ders kitabı yok. Bu da böyle müzik kitabı işte. Gördüğünüz gibi. Aldım. Şimdi gerisini gösteriyorum. Bu aa, bu da ikinci kitap. Ben birinci kitabını gösterdim. Neyse, göstermemiş olabilirim. Evet, göstermemişim. 6. sınıf fen bilimleri ikinci kitabı bu da. Böyle. Böyle. Şimdi hemen bunu da gösterelim. Bu da işte birinci kitabı fen bilimlerinin. Aa, bu da mantar kokuyor arkadaşlar. Evet, gerçekten mantar kokuyor. Bu da fen bilimleri 6. sınıf birinci kitabı. Bu da böyle. <clears throat> Sonra ne kitabı arkadaşlar, nasıl gitmişim? Bu kaçıncı kitap? Bu hiç kitap değil. Bu birinci kitap oluyor ama ikinci kitap ders kitabı yok. Spring 6 Take Grade 6. sınıf, yani şurada 6. sınıf diyor. Burada İngilizce diyor bildiğim kadarıyla. Bu da böyle İngilizce kitabı. Ders kitabım değil. Ders kitabım diyoruz biz ona. Ben şaşırıyorum bazen. Bu sosyal bilgiler ders kitabım. Bu da ikinci kitap. Birinci kitabı nerede bilmiyorum. Galiba içinde yine. Evet, içinde. 6. sınıf ikinci kitap sosyal bilgiler bu da. Bu da böyle. Arkadaşlar, ne oluyorum şimdi bilmiyorum. Şimdi sonra sosyal bilgiler, bu da sosyal 6. sınıf sosyal bilgiler birinci kitap bu da. Bu da böyle yardımlaşma falan var. 5. sınıf gibi arkadaşlar. Bunu böyle koyuyoruz. Sonra hayır, 3 tane 2 kalmış. O bir kalıyor şimdi. Bu da kaçıncı kitabı var? İkinci kitabımız bu. Türkçe 6. sınıf ikinci kitabımız arkadaşlar. Yine aynısı gibi arkadaşlar. Bakın resmine. Görüyor musunuz? Burada da çocuk vardı. Gördüğünüz gibi kitabın üstünde. O gösterdiğim kitabın üstünde de çocuk vardı. Bunda da var. İşte bu da 6. sınıf ikinci kitap Türkçe bu. Bu da böyle.
<clears throat> Sonuncusunu getirelim bakalım hangisi kalmış arkadaşlar, merak ediyorsunuz değil mi? Şimdi ise o matematik kalmış, merak etmeyin bence. Böyle 6. sınıf, bu da ikinci kitap matematik. 7. sınıf dedim, duydunuz mu? Ben biraz karıştırıyorum, kusura bakmayın. 6. sınıf ikinci kitap matematik, bu da böyle. Böyle. İşte şimdi bugün yeni aldıklarımı gösterdim. Ders kitaplarımı da gösterdim. Şimdi ise o gün okul başlamadan önce aldıklarımı göstereyim değil mi? Başlıyoruz o zaman öbürlerinde. Şimdi arkadaşlar okul başlamadan önce aldıklarımı da şimdi gösteriyorum. Buraya yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi okul başlamadan önce aldıklarımı şimdi gösteriyorum. Bu sesi çıkarttıklarımı sonra göstereyim. 5 kalem tıraşımı da sonra göstereceğim. Bu çok güzel. O zaman şimdi başlıyoruz arkadaşlar, ben göstermeye. Bu arkadaşlar not defteri, ben böyle almıştım. Buraya ödevim yazıyor. Bugünün ödevi de yazıldı bildiğim kadarıyla, bakayım. Evet. Evet yazıyor arkadaşlar. Bu böyle işte not defteri. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Not defteri. Aklımda dursun mu? Bu neydi arkadaşlar? Bu da kareli. Kaç yapraklı? 120 yaprak. 96, 96. Bakın şurada yazıyor 96. 96 yapraklı kareli defter aldım. Bunu da matematik olarak kullanıyorum. Matematiklerde kullanırlar onu. Ama kaç defterim oldu bilmiyorum hiç. Bu arada 6 sınıfta ne defter lazımmış kız. Sonra bu da İngilizce defterimiz. Bu kaç yaprak? 96 yaprak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada yazıyor. Sonra bir dakika. Sonra bunu ben bakayım bu ne olarak kullanıyordum. Kız ben bunu da bugün aldım. Bunu da bugün aldım. Bunu ben şaşırmışım. Poşetimin içine koymamışım. Ya, unuttum. Aklıma çıktı benim. Bu da böyle kaç yaprak? 96 yapraklı. Bu da çizgili defter. Türkçe olarak kullanıyorum. Kullanacağım. Sonra arkadaşlar bu da hocamız dedi kareli yine aynısı gibi. Kareli böyle ödev verirse biz bunu yapacakmışız. Notlarımızı da o turuncu olan defterim var da ona alacakmışız. İşte bu da işte o eve gelme ödev verdi mi buna yazıyormuşuz ödev yazısı. Ödev yazı filan varsa ona yazacakmışız. Şimdi ise Kalemlerimize geldik. Böyle bir tane kalem tıraşı aldım. Böyle bir kulaklıklı böyle bir şey aldım gördüğünüz gibi. Bu da çok güzel. Bu da böyle. Kalem tıraş işte böyle. Bu da böyle. Sonra böyle bir uçlu kalem aldım. Gördüğünüz gibi. Sonra böyle bir ucu aldım. Kaç 07. Yüzüm madrid var içinde. Kırmızı kalemimiz böyle. Sonra bu da bu ne oluyor? Bu da arkadaşlar siyah. Bu da kitchen oluyor, tükenmez oluyor. Beach diye olarak markası var. Gösterebilirsem <laughs> bak şöyle. Gördünüz mü? Böyle. Bu da böyle markaları var. Şimdi arkadaşlar bu kadardı. Bu kadardı göstereceklerim. Bu arada bu unuttum. Bak unuttum. Unuttum. <laughs> Şaka yaptım, unuttum ama şimdi geldim. Ödevimi yapmayacağım sizinle beraber. Çünkü ben onu <gasps> dün paylaştım YouTube kanalıma. <laughs> Bir daha yapmak istemiyorum. Çünkü ben bunları şimdi videoyu kapatacağım. Bu videodan sonra bu videoyu kapatayım. Bunları yapayım. Ödev. Tamam mı? Anlaştık mı? Şimdi ben kapatıyorum. Görüşürüz. O zaman bir kapanmayı devam edelim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.